Ay Allah Allah. Vallahi ne olduysa gelemediler bir türlü. Ay kızım ya, vallahi bak Allah razı olsun senden. Gece gündüz demedin, Zümrüdümün başında bekledin ya.
Üç aydır en çok gördüğüm kişi. Benim de kardeşim gibi oldu artık.
Ay canım benim, ne güzel söylüyorsun kız. <laughs> Sağ olasın. Hadi git sen yemeğini ye, biz buradayız nasıl olsa.
Tamam.
Sağ olun. Sen de sağ ol canım. Kımelağı kaç saat oldu hala gelmedi. Nerede kaldı bunlar? Nereye gittiler ki gelemiyorlar bir türlü?
Ay anneciğim aynı soruyu o kadar fazla sordun ki olaya karşı inancımı kaybettim sayende.
Şşş. Kız Zümrüdüm, kadan alam kız, uyan kız artık vallahi bak. Kız yavrum görüyorsun değil mi? Ne demişler, ana gibi yar olmaz. Bak kocan gitti peşinde. Yine kaldın çilekeş anana. Bu da mı gelecek? Kız, kız dur bir araba sesi duydum sanki kız. Oy. Oh, o akrebi getirmemişler.
Allah Allah. Anne bu çocuk kim?
Ay erken konuştum.
Hani gelmemiş babam?
Demiştim ya, başı ağrıyor, hastaneye gidecek diye. Sonra seni buradan alacak.
Arasanıza babamı konuşayım.
Hani, arayayım mı babanı? Dur babanı arayayım. Hadi bakalım Abbas amcan bir babayı arasın. Ha, vallahi. Çalıyor. Alo Cihan. Ha, sen hastanede misin? Tamam. Işık bizde kalacak bugün, ben sana söyleyeyim dedim. İyi, sen merak etme. Tamam tamam söylerim. İyi ya, güle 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 güle.
Hani yolda mıymış babam?
Baban dedi ki ben hastanedeyim, hastane oraya çok uzak. İyileşince geleceğim, Işık beni beklemesin, o uyusun ben onu gelip alırım dedi.
Korktuğum başımıza geldi. Kaç kız kaç. Yavaş. Ne yavaş kız? Başımıza gelenlerden haberin yok senin.
Oğlum,
İyisiniz değil mi yavrum?
İyiyiz iyiyiz babaanne. Bu küçük bugün misafirimiz olacak. Bizimle kalacak.
Çok sevindim. Hoş gelmiş. Sefalar getirmiş. Adın ne senin bakayım?
Işık.
Işık. Yok, güzel bir isim Işık. Benim adım da Azimet.
Hiç duymadım böyle bir isim.
<laughs> Bu, bu cimcime ayol, cimcime.
Hadi Cimcime Hanım gelin bakalım bir evi bir dolaşalım.
Cimcime ne demek?
Ha, Cimcime bin sekiz yüz elli yıllarının başında bulunmuş küçük ve tatlı
Azimet Hanım.
Gel kız. Ha. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Serhat Bey, bizi tanıştırmayacağım mı eski nişanlınla?
Merhaba. Deniz ben.
Memnun oldum. Ben de Serhat'ın kayınvalidesi, Zümrüdüm'ün anası Ülfet Kuloğlu.
Ben de Meliha Kuloğlu, Zümrüt'ün kız kardeşiyim.
İyi ki söylediniz. Az kalsın pot kıracakmışım ben, hizmetli zannetmiştim sizi.
Deniz, sen dinlen hadi biraz. Deniz'e bir oda göstersene misafirimiz. Bir gün kalacak bizimle.
Kızım kafası karışmış bunun. Vallahi bak, şuna bak dediğini duydun mu kız? Ee, Serhat, bize bir açıklamada bulunmayacağınız mı? Ne oldu? İslam, Azimet Hanım kız, dilin damağını mı kurudu? Ha?
Ülfet Hanım, ben her şeyi anlatacağım size. Şu günü bir atlatalım da. Ben bir Zümrüt'e bakacağım. İyi geceler.
Azimet Hanım kız, dilin damağını mı kurudu? Gördün mü ağzımıza tıktı gitti lafı. Olacak iş mi yani? Ben damadımın eski nişanlısını burada istemiyorum kız. Ama...
Sana soran mı oldu Ülfet Hanım? Ha? Sana ne? O ciyak ciyak sesinle her şeye karışıp durma.
Vallahi bak küçük küçük konuşmuştum. Kız sen ciyak ciyak ses duymamışsın. Bak ben sana diyeyim ha.